Merhaba çocuklar. Masal ve Bilgi Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğanın en gizemli canlılarını keşfetmeye çıkıyoruz. Sürüngenler. Bu belgeselde sürüngenlerin yüz milyonlarca yıldır dünyada nasıl yaşadıklarını, pullarla kaplı derilerinin onları nasıl koruduğunu, yılanların kokuları nasıl tadarak etrafı keşfettiğini, kertenkelelerin kuyruklarını nasıl bırakıp sonra yeniden büyüttüğünü, dev timsahların neden suyun içinde sessizce beklediğini ve kaplumbağaların nasıl yüzlerce yıl yaşayabildiğini öğreneceğiz. Ayrıca soğukkanlı olmanın ne demek olduğunu, hangi sürüngenlerin karada, hangilerinin suda yaşadığını ve bazı sürüngenlerin nasıl renk değiştirip kamufle olabildiğini de keşfedeceğiz. Hazırsanız doğanın derinliklerine doğru heyecan verici bir yolculuk başlıyor. Çevrenize iyi bakın. Çünkü sürüngenlerin dünyası sandığınızdan çok daha büyülü. Hadi başlayalım.
Sürüngenler, dünyanın en eski hayvan gruplarından biridir. Yüz milyonlarca yıldır yeryüzünde yaşıyorlar. Dinozorlar bile onların uzak akrabaları sayılır. Peki, sürüngenleri diğer hayvanlardan ayıran şey nedir? Sürüngenlerin derileri pullarla kaplıdır. Bu pullar onları hem sıcak kumlardan hem de dikenli bitkilerden korur. Ayrıca vücutlarındaki suyun buharlaşmasını da önler. Sürüngenler yumurtayla çoğalır. Dişiler genellikle yumurtalarını toprağa ya da kuma bırakır. Bazı anneler yumurtaları korur, bazıları ise doğanın geri kalanına güvenir. Şimdi biraz türlerinden bahsedelim. En bilinen sürüngenlerden biri yılandır. Yılanların bacakları yoktur ama kaslı vücutlarıyla mükemmel şekilde hareket ederler. Bazı yılanlar zehirlidir, bazıları ise avlarını sıkarak yakalar. Yılanlar dillerini sık sık çıkarıp içeri sokarlar. Biliyor musunuz neden? Çünkü dilleriyle havadaki kokuları tadarlar. Böylece çevrelerinde neler olduğunu anlayabilirler. Kobra gibi yılanlar boyunlarını genişletip kendilerini korurken, pitonlar gibi dev yılanlar avlarını sararak sıkar ve yutar. Ama merak etmeyin, çoğu yılan insanlardan korkar ve kaçar. Kertenkeleler de sürüngen ailesindendir. Onların bacakları vardır ve çok hızlı koşabilirler. Bazı kertenkeleler kuyruklarını koparabilir. Ama merak etmeyin, kuyrukları zamanla yeniden uzar. Bazı kertenkeleler gerçekten harikadır. Örneğin bukalemunlar renk değiştirebilir. Duygularına veya çevresine göre yeşilden kahverengiye dönebilirler. Iguana adlı bir başka kertenkele türü genellikle ağaçlarda yaşar ve bitkilerle beslenir. Bazı çöllerde yaşayan kertenkelelerse kumun içinde yüzermiş gibi hareket eder.
Timsahlar dev sürüngenlerdir. Sıcak bölgelerde yaşarlar ve suda çok iyi yüzerler. Onların güçlü çeneleri avlarını kolayca yakalamalarını sağlar. Ama timsahlar sadece saldırgan değildir. Günlerinin çoğunu güneşlenerek geçirirler. Suda sadece gözleri ve burun delikleri görünürken sessizce beklerler. Nil timsahı dünyanın en büyük tatlı su timsahlarından biridir. Onlar bazen altı metre uzunluğa ulaşabilir. Yavrular doğduklarında ise sadece bir muz kadar küçüktür. Timsah anneler yumurtadan çıkan bebeklerini ağzıyla taşır ve suya bırakır. Onları korumak için elinden geleni yapar. Peki kaplumbağaları unutabilir miyiz? Tabii ki hayır. Kaplumbağaların sırtında sert bir kabuk vardır. Bu kabuk onları düşmanlardan korur. Bazı kaplumbağalar karada, bazıları ise denizde yaşar. Deniz kaplumbağaları okyanuslarda binlerce kilometre yol alabilir. Dişiler yumurtlamak için her yıl doğdukları aynı kumsala geri dönerler. Karada yaşayan tosbağalar ise çok yavaş hareket eder ama sabırlıdırlar. Onların kabuğu adeta minik bir zırh gibidir. Kaplumbağalar uzun ömürleriyle tanınır. Bazıları yüz yıldan fazla yaşayabilir. Sürüngenlerin çoğu soğukkanlıdır. Bu, vücut sıcaklıklarını kendileri ayarlayamadıkları anlamına gelir. Bu yüzden sabahları güneşin altında ısınır, gün çok sıcak olunca gölgeye çekilirler. Bazı sürüngenler renk değiştirebilir. Bukalemunlar çevrelerine göre renk değiştirerek kamufle olurlar. Bu onları hem düşmanlardan korur hem de diğer bukalemunlarla iletişim kurmalarını sağlar. Sürüngenlerin bazıları karada, bazıları ise suda yaşar. Deniz kaplumbağaları okyanusları geçebilir, su yılanları ise nehirlerde avlanır. Sürüngenlerin çoğu etçildir, yani et yerler. Fakat bazıları otla da beslenebilir. Mesela bazı kaplumbağalar sadece bitkilerle beslenir. Sürüngenlerin dünyası gerçekten çok ilginç değil mi? Onlar olmasaydı doğa bu kadar çeşitli ve renkli olmazdı. Şimdi bir düşünün. Eğer siz bir sürüngen olsaydınız hangisi olmak isterdiniz? Belki bir yılan gibi sessizce süzülmek, belki de bir kaplumbağa gibi sakin yaşamak isterdiniz. İşte sürüngenler böyle gizemli, güçlü ve harika canlılardır. Onları tanımak doğayı daha çok sevmemizi sağlar. Hoşça kalın çocuklar.